Eğer su tüketiminiz beklediğinizden daha yüksek geliyorsa evinizde sinsi bir kaçak olabilir. Bu sinsi kaçaklardan birisi de klozetteki sudur. Şimdi size klozeti göstereceğim. Pis değil ama sulu boya izi var. Pis gibi görünüyor ama pis değil, öyle söyleyeyim. Mideniz bulanmasın. Size gizli kaçağı göstereyim şimdi. Bakın ben şimdi buraya sulu boya damlattığım için e, içeri simsiyah görünüyor. Aslında tertemiz. Şimdi e, şöyle bir eski kullanılmayan sulu boyayı alıyorsunuz. Güzelce buralara sıçratıyorsunuz. Bakın buralardan su sızıyor aslında. Görüyor musunuz? Şöyle yapayım mesela. Bakın görüyor musunuz? Bu damla damla sızıntı su saatini çalıştırıyor. Bu yedi yirmi dört yukarıdan, yani şu klozetin içindeki e, sistemden sürekli su sızdırıyor. Su sızdırdığı için de ne oluyor? Su tüketiminiz aslında etkilenmiyor sanıyorsunuz bu kadar küçükten ama oldukça etkileniyor. Eskiden bu kadar küçük kaçaklara su saati çalışmıyordu, dönmüyordu. Ama şimdiki su saatleri bu tür kaçakları dahi ölçebiliyor. Dolayısıyla beklemediğiniz fazladan bir artış olabiliyor. Şimdi e, bu da zor bir sistem. Bunun içerisini nasıl söküp dışarı atacağımızı çok da net bilmiyorum. E, bu sistemi açıp bakacağım içeride nasıl bir ayarlama yapabiliriz. Şunları basalım şimdi. Yani bu şekilde aktıktan sonra buradan halen su geliyor. Bunu yerinden çıkarıp varsa bir ayarını kontrol edeceğiz. Evet, şu içindeki mekanizmayı çıkarttım. Şu lastik var orada. Şu lastikten kaçtığını düşünüyorum. Bunu şimdi çıkarıp ters çevireceğim. Ee, hem de temizledim güzelce. Hem de bunun içini de temizledim. Şöyle göstereyim. Burada tertemiz oldu. Sorunun giderildiğini düşünüyorum. Şimdi birincisi evet o yok ama ikincisi de şu da olabilir. Normalde buradan çok fazla su dolarsa bunun üstünden tahliye ediyor. Ben onu fark ettim. Şimdi buranın bayağı fazla dolduğunu fark ettim. Bunun da ayarını şurada bakın e, vida var. Bu döndürdükçe buradaki suyun ne kadar yükseklikte dolacağını e, gösteren bir şey. Tasarruf etmek için de kullanabilirsiniz. Şöyle ışıkla göstereyim size. Evet şu. Bu yerinden çıkıyor. Yani şuradaki mandala basarsanız şunu söküp bu elle sökülür. Şu mandalla söküp şunu şöyle çıkarırsanız bu komple yerinden çıkar. Kolayca rahatça yapabilirsiniz. Bunun ayarını yaparsanız suyu daha az alır. Mesela şu an vanayı açalım şöyle. Vanayı açtım. Suyu doldurmaya başladı. Tabii ilkinde muhtemelen şöyle, şöyle bir dokunayım. Rahat hareket ediyor. Bak görüyor musunuz? Yavaş yavaş kaldıracak şimdi.
Hop kaldırdı. Biraz daha kaldırıp kesecek çuk diye. Bak kesti. Şimdi ne yaptı suyu? Bakın burada neredeyse bir parmak boşluk bırakarak doldurdu. Normalde bu buna neredeyse sıfır dolduruyordu. Dolayısıyla buradan üstten de sızıyor olabilir. Örneğin şuna basayım anlatırım. Mesela bastım. Su doldurmaya devam etsin. Bakın etti etti. Bakın yukarı doldu. Bakın. Gördünüz mü? Aşağı bırakmaya başladı. İşte buraya sıfıra sıfır yaparsanız o da yine aşağı. Bakın şu şekildeyken görüyor musunuz? Suyun ne kadar biriktiğini. Buradan yine aşağı doğru sızma yapabilir. Dolayısıyla buradaki vidayı ayarlayarak suyu azalmasını sağlayabilirsiniz. Ve iki defa söküp taktıktan sonra kaçağımız bitmiş. Şuradan izliyorum şimdi. Diğerini de açayım. Telefondan gözükmüyor. Ama oturuyorum burada bayağıdır. Ve kaçak neredeyse sıfır. Bak damla düştü oradan. Ama herhalde oradaki sızıntı. Gördüğüm kadarıyla sızıntıyı hallettik. Şimdi parçaları tekrar yerine takacağız. Ben biraz daha izleyeyim. Eğer sızıntı tamamen bitmişse videoyu paylaşırım.